Ülkenin birinde çevik, hızlı, deli dolu ve çok güzel bir at varmış. Bu atın koşması, engelleri kıvrak hareketleriyle aşması, gücü dillere destanmış. Günlerden bir gün padişahın ülkede düzenlediği eğlenceye at ve sahibi de katılmış. Marifetli at eğlence sırasında padişahın dikkatini çekmiş.
Vezirim, baksana şu dört nala koşturan ata. Ülkenin en iyi atı galiba, ne dersin?
Bu gerçekten güzel bir at efendimiz. Koşması, duruşu dillere destan.
Ülkenin padişahı olarak o atın benim olmasını istiyorum. Eğlenceden sonra tez git şu atın sahibini saraya getir.
Baş üstüne sultanım.
Vezir sormuş, soruşturmuş, atın sahibinin kim olduğunu öğrenmiş.
Efendi, bu at senin midir?
Benimdir, evet.
Yüce sultanımız seni sarayına bekliyor. Hadi gidelim.
Peki gidelim gitmesine de hayırdır inşallah. Acaba Sultan beni niçin çağırıyor?
Hadi düşelim yola. Gidince anlarsın neler olduğunu.
Vezir önde, adam arkada, saraya varmışlar.
Atını eğlence yerinde gördüm. Gerçekten hem güçlü hem de güzel bir at.
Evet sultanım, atım iyi koşucudur, çeviktir ve güçlüdür.
Bu atı ben de çok beğendim. Peki atının karşılığında ne istersin? Kaça satarsın?
Yüce sultanım, benden ne isterseniz isteyin, size karşı boynum kıldan incedir. Fakat atımı istemeyin.
Nedenmiş o?
Bu at bana çok sevdiğim bir arkadaşımın hediyesidir. Daha küçük bir tayken yanıma geldi. Can yoldaşımdır.
Padişah o atı çok istediği için adama çeşitli hediyeler, altınlar, mücevherler teklif etmiş. Fakat ne yapıp ettiyse de adamı fikrinden bir türlü caydıramamış. Adam Nuh diyor, peygamber demiyormuş. Müsaade isteyip gittikten sonra padişah veziriyle baş başa kalmış.
Vezir ne diyorsun? Bu ne iştir he? Güzellikle istedik, vermedi atı. Bundan sonra bize fazla seçenek bırakmıyor. Zorla mı alalım?
Vezir at sahibinin durumuna acımış. Zavallı adamın gözü gibi baktığı atı zorla elinden alınacakmış.
Haklısınız padişahım. Adam inatçı çıktı. Gerçi sizin atlarınızın güzelliği de bu attan daha aşağı kalmaz. Sultanın ahırından iyi yetişme yeri nerede olabilir ki?
Vezir, ikimiz de iyi bir atı ilk görüşte tanırız. Bilirsin ki bir atın asaleti bulunduğu ahırdan değil, duruşundan, koşmasından belli olur.
Şüphesiz doğru düşünüyorsunuz efendim.
Peki, o zaman bu atın gerçekten asil bir at olmadığını söyleyebilir misin?
Vezir çok zor bir durumda kalmış. Çünkü atın görünür hiçbir kusuru yokmuş. Boyu, posu, yürümesi, koşması, her şeyi tas tamammış. Birden aklına bir fikir gelmiş.
Padişahım, iyi bir atın özelliklerini bildiğinizden eminim. Bu özelliklerden biri de gözlerdir. Atın bakışı onu diğerlerinden farklı yapar.
Doğru söylüyorsun.
Dikkatinizi çekti mi bilmem ama o atın gözleri sanki donuk bakıyordu. Nasıl desem, hasta gibiydi biraz.
Padişah bir süre susmuş ve düşünmeye başlamış.
Sonra vezirinin haklı olduğuna karar vermiş.
Evet vezirim, sanırım sen haklısın. Bu atın gözü dediğin gibiydi. Ama diyelim ki hasta. Tedavisi yok mudur bu hastalığın?
Tedavi olup olamayacağını bilmem ama hastalığı ahırınızda yayılırsa işte o zaman çok kötü olur.
Deme yahu. Bak bu hiç aklıma gelmedi.
Bir de söylenti çıkar padişahın ahırında hastalık var diye. Oo! Halk bu atın hasta olduğunu bilmez de kabahati sizin ahırınızda bilir.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Madem öyle sahibinin yanında kalsın. İstemiyorum onu. Başımıza bela olmasın.
Vezir bu akıllıca davranışıyla atın sahibini zor duruma düşmekten kurtarmış. At çok sevdiği sahibinde kalmış. Gerçek sevgi sahibi görünüşe değil, içindeki güzelliğe değer verir. Padişah atı sadece görünüşü yüzünden beğendiği için ufacık bir şüphede onu gözden çıkartmış. Sahibi ise ata karşı gerçek bir sevgi beslediği için onunla bir arada olmaya devam etmiş. Biz de arkadaşlarımızı dış görünüşlerine göre değerlendirmemeli, onları gerçek bir dostlukla kucaklamalıyız. Gerçek sevgi, insanın her türlü zorluğu aşmasına yardımcı olan altın bir anahtardır.